Melik Mevdud'un emrivakiyle obaları hududa yerleştirmesi, Karatekin'i benim obama sokması her şeyi alt üst etti.
Mevdut'ta, Karategin'de içlerindeki hırsın kölesi olmuşlar. Yalnız kendilerinin değil, çevresindekilerini de yakıp kül edecekler.
Bunlar yüzünden ailemin dirliği bozuldu. Devlette de karşı karşıya gelmek istemem. Bütün bunları hal yoluna koyacak tek kişi Sultan Nureddin'dir. Bu yüzden Sultan neredeyse söyleyin ben gideyim.
Manevi bir vazifeyle Medine-i Münevvere'ye gitmek mecburiyetinde kaldı. Hususi şartlardan dolayı da kimseye söylemedi.
Sultan Nureddin hala Medine'de midir?
Aldığımız bilgiye göre vazifesini tamamlayıp dönüş yoluna koyulmuş. Beklemekten başka çare yok.
Ne oldu emirim?
Sultan Nureddin dönüş yolundaymış. Onu bekleyeceğiz.
Dişimizle tırnağımızla kurduğumuz obaya kabus gibi çöktüler. Elimizi kolumuzu bağladılar.
Sultan Nureddin bir an evvel gelse de Melik Mevdud'dan hüküm alsa emirim. Yoksa iş çok kötü yerlere gidecek.
Emirim, Serhat gazilerimizden haber vardır. Büyük bir Haçlı birliği Medine yoluna doğru gitmekteymiş.
Medine mi? Sultan Nureddin. Sultan Nureddin'e saldıracaklar.
Sultan Nureddin'le ne alakası vardır?
Sultan Nureddin Medine'ye tedbirli kıyafet getirmişti. Yanında da az bir asker var. Haydi yetişmemiz lazım.
Tedbir alın, pusu var.
Sultan Nureddin'i alın, diğerlerini gebertin hadi!
Direnme Sultan Nurettin. Elimizden kurtulamayacaksın.
Takat getirin aslanlarım. Teslim olmak yok. Takat getir İmat. İhtiyat kuvvetleri geldi. Artık onlar tuzağa düştü. Saldırın yiğitlerim.
Sultan Nureddin'in önlemleri açığa çıktı. Bütün kozlarını gördük.
Şimdi sıra bende.
Aym be aym, şem be şem.
Dayanın yiğitlerim. Az kaldı, dayanın.
Hiçbir şey bitmedi Sultan Nurettin. Asıl şimdi başlıyor. Saldırın!
Ne olmuş böyle?
Sultan Nurettin buradan geçmiş. Tuzak kurmuşlar ona.
Kurtulmuş mu ola?
Burada tuzak kuranlar her yerde tuzak kurar. Haydi acele edelim.
İmat. Şirko.
Yüce Sultan, sizi bu şekilde karşılamak istemezdim. Ama davet etseydim de gelmezdiniz muhakkak.
Efendimizin kabri şerifine uzanan kirli ellerinizi kestim ya. Ölsem de gam yemem.
Öldürmeye değil, sizi esir almaya geldik. Artık bizim misafirimizsiniz.
Biz can vermeden teslim olmayız.
O zaman can alırız. Yanındaki iki adam yaralı. Onları öldürür, sizi de götürürüz.
Bizi düşünmeyin sultanım. Canımız size feda olsun.
Öldürün.
Durun! Bırakın onları.
Şimdi kılıcımı kınına sokarım ki benim uğruma canını ortaya koyanların canı için. Lakin bir dahaki sefere bu kılıç kınından çıktığında senin canını alacağım.
Oysa biz kılıçlarımızı çoktan çektik. Siz de bu kılıçların esirisiniz artık. Sultan Nureddin'le yanındakileri alın. Büyük savaş şimdi başlıyor.